Arabam vardı. Golden cinsi bir köpeğim vardı. Çok güzel bir kız arkadaşım vardı. Bayağı bildiğin sistemimi oturtmuştum. Aklımdaki şey de şuydu. Bu kadar yazıp çizerken üniversiteyi hemen bitireyim de güzel bir şirket tutayım. Antalya bölgesinde çok fazla otel var. Benimle çalışmaktan da çok memnunlar. Birazcık daha işleri büyütür. Çılgınlar gibi bir reklamcı olurum diyordum. Sonra babam bana dedi ki kimse öyle erkenden patron olamaz. Önce bir askere git. Erkek adamın yapması gereken görevdir dedi askerlik. Emredersiniz babacığım dedim. 2007'de bundan tam 11 sene evvel öğrenci işlerine gidip <laughs> öğrenci işleri. Geçici diploma belgemi aldım. Oturdum okulun kantininde bir tost yedim. Öyle tatilin bitmesini bekledim. Saat 1.30'da da askerlik şubesine gittim. Geçici diploma belgemi teslim ettim. Beni dedim askere alın. Hemen aldılar gerçekten, nasıl bir ihtiyaç varmışsa artık. Çünkü ben dedim kazıma masıma atarlar herhalde. Pat Ağustos'ta askerdim. Bot bağladım. Pinç'te o kadar fazla hikaye anlatıyorum ki zaten birçok insan artık vakıf konulara. Ben yine de anlatayım. Askerde 3 senelik kız arkadaşımın bayağı bütün Antalya ile tren yaptığını öğrendim. Bir kadın bir erkeği aldatabilir. Olur yani. Olabilir. Belki de hepimiz aldatıldık ama farkına varmamışızdır. Önemli olan bizim bu ihanet karşısında nasıl bir tutum sergilediğimizdir. Biliyorsunuz ortalık giderim evini basarım vururum onu gibi saçma salak söylemlerle, hatta bu söylemleri uygulayanlarla dolu. Sen 3 senelik kız arkadaşının seni aldattığını öğrendiğinde ne yapardın?
Kapatırdım ya kendimi.
Kapatırdın mı kendini? Ben mesela kendimi dış dünyaya kapatabilecek kadar erdemli, naif bir insan değildim. Ciddi planlar yaptım. Onların var ya alayının amına koyacağım onların. Nasıl dolduruyorum kendimi her gün? Peki beni ne engelledi? Türk Silahlı Kuvvetleri. Ne yapacaksın oğlum? Bir gün tuvalet temizliyoruz. Yerlerin cillop gibi olması lazım. Tek damla su kalmaması lazım. Askeriye öyle bir şey. Disiplin. Babacım her yeri sildim, her köşesini temizledim. Çek pas siz nasıl adlandırırsanız. Çek çekle bayağı suyu attım mazgallara. Pırıl pırıl oldu öyle parlıyor fayanslar. Ulan suyu çekiyorum, şap yerde su var. Çekiyorum şap. Bakıyorum tavana bir şey yok. Meğer gözyaşımı paspaslıyormuşum o sırada. Lan insan bir dışarı çıkıp iki kadeh rakı içmek istemez mi aldatıldığı zaman? Ya da kendini kapatmak istemez mi? Hadi askerde kapat. Hayatımda başıma gelen dost ve akraba ölümlerinden sonra gerçek hayatla paralel ilk travma oydu. Müdahale edebildim mi? Edemedim. Askerliğimin bitmesine 3 ay var. 90 gün. Komutanım ben bugün içtimaya çıkmasam olur mu? Ne oldu evladım? Bizim manita aldatmış beni. Aa Oğuzhan'cım. Öyle bir şey var mı? Hadi. Hadi anlat. Lan oğlum sen hiç böyle aşk acısı çektin mi? Ben çektim. Askerlik bittiğinde yanına bile gitmedim kızın ya da onunla tren yapanların. Bana ne öğretti bu? Sabretmek denilen şeyin ne kadar uzun sürebileceğini öğretti. Birçoğumuz ellerimizi kaldırıyoruz, gökyüzüne dua ediyoruz ve amin diyoruz. Birçoğumuzun hatası ne? Amin dedikten 10 dakika sonra duanın karşılığını beklemek. Benim birçok duam kabul olmuştur. Ama 3 ay sonra, ama 3 yıl sonra. Demek ki sabır denilen şey aslında bizim şu anda ben sabrediyorum dediğimiz birçok şeyden daha farklı, daha bağımsız, daha kuvvetli bir şeymiş. Askerden şöyle mavi bir jandarma çantasıyla çıktım. Antalya'ya gittiğimde evim kiraya verilmişti. Kız arkadaşım başkalarıyla, arabam o satılmış. Köpeğimi Bursa'da bir çiftliğe göndermişler. Kaldım. Ne oluyor lan? Ha bu ne? <laughs> O yüzden benim bir tarafım her zaman piçtir. Omzum düşüktür. İyi bir insan da değilimdir çok. Ama nasıl bir insan olursam olayım haksızlığa asla tahammül edemiyorum. Sabrın ne olduğunu öğrendim. Sabır göstermenin ne demek olduğunu da çok iyi biliyorum. Beni anlayan, dinleyen ya da bunun için teveccüh gösteren birçok insan sabrım taştı diye bu mevzuları çekiyorum zannedebilir. Aslında ben bu videoyu sabrım taştığı için değil, sabrımın neden taşmadığını size anlatmak için çekiyorum. Pıhtı diye bir kitap yazmıştım askerde. İçinde çok fazla siyasi